Bugünkü konumuz aslında bayağı bir kişinin bana sorduğu, benim de aslında bayağı bir kişiye sorduğum bir konuyla alakalı. Anne bebek ihtiyaç listesi konusunu konuşacağız. Hızlıca böyle bir karnımı da göstereyim size. Şu an yirmi üç haftalık turşu bayağı kendini göstermeye başladı. Şu anda aslında bebek doğduktan itibaren olan ürün adlarını sizle paylaşıyor olacağım. Hani nelere ihtiyaç olabilir, neleri almamız gerekiyor diye. Ve hava karanlık oldukça benim gözlerimin altı morarmaya başlıyor. Halbuki bu kadar mor görünmüyor normalde. Neyse, önemli değil. Yok ya, çok saçma. Bir adet saç fırçası, burun aspiratörü, biberon ve emzik temizleyici. Bir dakika, buradan burayı siliyorum. Burayı siliyorum. Burayı da bahsedeceğim. Can genelde bana kızıyor niye kadrajı ortalamadın diye. Şu an bilmiyorum kullanacak mıyım. Bir arkadaşım veriyor bana. Herkes çok öneriyor ama hiç kullanmayan da arkadaşlarım var. Tam hamile beyni yaşıyorum. Sürekli unutuyorum ne söyleyeceğimi. Olmadı. Bir daha. Merhaba herkese. İyi pazarlar diliyorum öncelikle. Bugünkü konumuz aslında bayağı bir kişinin bana sorduğu, benim de aslında bayağı bir kişiye sorduğum bir konuyla alakalı. Bugün aslında sizinle anne bebek ihtiyaç listesi konusunu konuşacağız. Şimdi şöyle, ben zaten bundan biraz bahsetmiştim. Zaten benim bir tane anne bebek ihtiyaç listem var. Böyle bayağı yaklaşık yüz yirmi yüz otuz tane böyle kalemin olduğu bir liste aslında bu. Bugün şöyle bir listeden aslında bahsedeceğim. Hani klasik zaten şöyle, ha, nasıl desem onu, tam hamile beyni <laughs> yaşıyorum. Sürekli unutuyorum ne söyleyeceğimi. Bugün aslında klasik şunları şunları aldım diye bir liste sizle paylaşmayacağım. Bugün sizle neler almamız gerektiği ilgili ürün adı paylaşacağım aslında. Bazılarını almaya başladım ama bazılarını hiç almadım ve hani çok fazla hediye de gelmeye başladı. O yüzden şimdi onlardan da böyle size detaylı bahsedeceğim. Hani belki neyleri almayabilirsiniz mutlaka, çünkü hediye gelecek yani, kesinlikle gelecek. Bir de daha kullanmaya başlamadığım için sonuçta, yani hamilelik kısmını kullandım tabii ki ama geri kalan işte doğum sonrası ve bebek ihtiyaçlarını kullanmadığım için henüz, yani deneyimlemediğim için henüz onlara, onlarla ilgili çok fazla bir öneri yapmak istemiyorum şu anda. Ama ilk böyle ilk iki ay denedikten sonra en azından yenidoğan kısmını sizinle o kısımları da paylaşacağım. Hani hangi ürünü kullandım, hangisini boşuna almışım, hangisini boşuna almamışım diye. Ama bugün sizinle hani nelere ihtiyaç olabilir onlardan bahsedeceğim. Hani siz de böylelikle listenizi yapmaya başlayabilirsiniz diye veyahut da hani belki listenizde bunların bazıları vardır, bazıları yoktur. Onları eklersiniz, araştırmak istersiniz diye. Şöyle, şimdi biz bir yandan taşınma sürecine girdik. Bu evden taşınıyoruz. Bu evi çok seviyoruz aslında. Yaklaşık Can bu evde on senedir falan oturuyor. Ben de düşünüyorum iki bin on altı diyelim hadi. iki bin on altı yani ben de yaklaşık dört senedir oturuyorum ve çok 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 seviyoruz bu evi. Çok güzel anıları var. Çok fazla, ya içeride gerçekten çok fazla anı var ve çok fazla, çok şans getiren bir ev olduğuna inanıyoruz biz. Zaten bir arkadaşımız buraya taşınacak. İnşallah ona da çok fazla şans getirir. Biz taşınma sürecinde olduğumuz için çok fazla bir şey almadım ben açıkçası. Hatta neredeyse Hiçbir şey almamış <laughs> olabilirim şu ana kadar. Şu anda yirmi üçüncü haftamdayım. Muhtemelen bir ay içinde taşınacağız ve ondan sonra daha hızlı bir şekilde almaya başlayacağım alacaklarımı. Bir kısmını Amerika'dan aldım. Burada olmayıp Amerika'da olan şeyler bir arkadaşımız getirdi. Bir kısmını daha Amerika'dan almaya devam edeceğim. Onlar geldi. Onun dışında şimdi size bahsedeceğim listeyi sayarken birkaç bir şey daha aldım. Annem çok fazla şey alıyor tabii ki. Can'ın annesi çok fazla şey alıyor. Arkadaşlarımız bir sürü şey alıyor. Bir de bu listeyi yaparken aslında en yakın arkadaşlarımın desteğini alarak yaptım. Ben böyle işte internetten de biraz araştırıyordum. YouTube videoları da izliyorum. Daha böyle yabancıların YouTube videolarını izliyorum. Hani neler kullanmışlar, nelere ihtiyaç var diye. Neler, hani çok fazla görüyorsunuzdur belki, hani bunu araştırıyorsanız eğer şey gibi listeler var, hani ne gereksizdi ne değildi gibi. Ben de sonra yapmak istiyorum ama çok fazla çok yakın, güvendiğim çok yakın arkadaşlarımı dinleyerek biraz ilerlemeye çalışıyorum. Ama her şeyi önceden araştırıyorum ve bazı şeyleri, hani sonuçta her bebeğin ihtiyacı farklı, her anne babanın ihtiyacı farklı. O yüzden bazı şeyleri tabii ki önce araştırıyorum. Belki deneyip sonra memnun kalmayacağım veya kalacağım, çok seveceğim gibi durumlar olacak diye düşünüyorum. Bunu hep birlikte deneyimleyip göreceğiz. Şimdi böyle biraz yamuk oturuyorum. <laughs> Kadraj yamuk. Can genelde bana kızıyor niye kadrajı ortalamadın diye. Çünkü şurada hemen bu tarafta sizle paylaşacağım. Liste liste. O yüzden daha kolay olsun diye böyle bir boşluk bırakmak istedim. Başlayalım yavaş yavaş. Dediğim gibi sizle sadece ürün adını paylaşacağım. Yani ürünün ne olduğunu paylaşacağım. Marka belki bir iki tane aldığımdan bahsedebilirim ama o marka kısmını başka bir videoya bırakıyorum. Ama sorularınız olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Oradan tabii ki de cevap vermek isterim. Bu arada önerileriniz olursa da lütfen yazın. Sonuçta biz burada ben deneyimleri paylaşırken sizin de deneyimlerinizi öğrenmek istiyorum. Benim için her zaman söylüyorum, deneyim paylaşımı çok önemli. Deyip şu anda listemize başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. İlk trimester'da neye ihtiyacımız olduğunu paylaşmıştım. Ne satın aldım, ne almadım, ne kullandım gibi. O yüzden bu videoda hamilelik ve doğum kısmını geçiyorum. Özellikle doğum çantası kısmını sonraya bırakıyorum. Onu ileriki haftalarda, yani doğum yaklaşınca yapacağım videosunu çekeceğim. Şu anda aslında bebek doğduktan itibaren olan ürün adlarını sizle paylaşıyor olacağım. Hani nelere ihtiyaç olabilir, neleri almamız gerekiyor diye. Çok bu arada basic şeyler de var. Yani bebek bezi falan da hani göreceksiniz şimdi ama her şey bir videoda olsun diye sizin işinize yarar diye düşünüyorum. Şimdi bunları ben böyle kategorilere ayırdım. Önce emzirme kategorisiyle başlıyoruz. Emzirme kategorisindeki listemiz. Bir adet süt pompası. Bu süt pompasını bütün arkadaşlarım kiralamamı, özellikle birkaç ay kiralamamı söylediler. Bunu kiralayan yerler var zaten, hastaneler var. Orada yine bu marka örneğini vereceğim çünkü bu marka gayet iyi bir marka. Medela'nın hastane tipi süt pompası var. Onu çok öneriyorlar. O yüzden bir tane bundan. Bir tane taşınabilir süt pompası. Bu da işte seyahat ederken kullanabileceğiniz veya daha pratik olarak kullanabileceğiniz bir pompa. Emzirme sütyenleri. Emzirmeye yardımcı bir takım kıyafetler, pijamalar vesaire, işte atletler gibi düşünebilirsiniz. Askılı bluzlar. Süt saklama poşetleri. Bunlar da kritik. Sonuçta emzirecekseniz eğer, bu arada bu da bir seçim sonuçta. Süt saklama poşetlerine ihtiyacınız olacak eğer pompa yapacaksanız. Emzirme yastığı, emzirme örtüsü, dışarıda özellikle emzirmeniz gerektiği zaman kullanabileceğiniz. Göğüs petleri, bu da olmazsa olmazlar arasında. Ve gümüş kapaklar. Bu da aslında göğüs uçlarınızın iyileşmesi için kullanılan gümüş kapaklar. Gümüşün biliyorsunuz iyileştirme özelliği var. Ama bunu kullanmayıp göğüs ucu kremleri alan da var. O yüzden onu da buraya ekliyorum. Çünkü ikisini aynı anda kullanamıyorsunuz diye biliyorum. O gümüş kapakları kullanırken kremleri kullanmanıza gerek olmuyor zaten. Şimdi bendeki emzirme kısmı bu şekilde. Tabii burada tabii birkaç tane detay var yani. Sonuçta sizin aldığınız süt pompasına göre farklı aksesuarları olabilir. İşte mesela ben Medela'nın taşınabilir süt pompasını almayı düşünüyorum. Orada onların emzirme büstiyerleri var. Pompaya uyumlu ve çok rahat oluyormuş. O yüzden mesela o da var. Ama bu tamamen kişiden kişiye değişen bir tercih olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki kategorimize geçiyorum. Yeni doğanlar için bakım ürünleri. Burada da hemen listemizi açıklıyorum. Burada eksiklerim olabilir. Lütfen beni tamamlayın eğer eksiklerim varsa. Bir adet yenidoğan bakım seti. İşte bunun içinde tırnak makası, törpü gibi şeyler var. Bir adet saç fırçası. Burun aspiratörü. Burun aspiratöründe bir manueli var, bir de otomatiği var. Ben otomatiğini aldım. Braun'un otomatik burun aspiratörünü aldım. Bazen yeni doğanlar için çok büyük kalabiliyormuş o ucu. Ama deneyip göreceğiz. Bir de ekstra olarak arkadaşlarımın önerdiği normal aspiratör, burun aspiratörlerinden de aldım. Ama otomatik kullanmayı tercih ediyorum. Daha hijyenik geliyor bana nedense. Serum fizyolojik damla önerdiler yine. Bir adet ateş ölçer, ateş ölçeri kulaktan ateş ölçer almamı önerdiler. Bu da listeme ekledim. Diş kaşıyıcı, bu biraz daha ileriki aşamalarda olacak tabii ki, ihtiyaç olacak ama onu da yazdım. Onun dışında pişik kremi, bebek bezi, bunları da ekledim. Bebek bezinde de şöyle bir tüyo var zaten. Çok fazla, ekstrem fazla yeni doğan bebek bezi almayın çünkü çok hızlı büyüyorlar. Bu çoğu şey için, çoğu kategori için geçerli olabiliyor, özellikle kıyafetler vesaire. Bunu da aklınızın bir köşesine koyabilirsiniz. Bakım ürünlerinde de minimalist olarak bu şekilde ilerliyorum şu anda. Muhtemelen birkaç bir şey daha ihtiyacım olacak. Onları da sonra sizle olursa ayrı videoda paylaşacağım. Banyo malzemelerine geliyorum. Banyo malzemelerinde bir adet bebek küveti. Genellikle şey öneriyorlar. Chicco, Ok Baby, bir de bir tane daha vardı. Unuttum. Onu da aklıma gelirse yazacağım. Bunları öneriyorlar. Ayaklı bu küvetlerden. Bir de bu küvetin içine bebeğiniz yeni doğduğu zaman hani kaymaması için bir adet Skip Hop markasının bir tane böyle küvet, ne olduğunu da bilmiyorum ismini de işte şimdi görünce anlayacaksınız. Yeni doğanı işte desteklemek için bir aparatı var. Bunu ayrı alıyorsunuz. Ayrı bir marka zaten. Küvet için ısı ölçer de öneriyorlar ama çok da gerek yok bence. Olmayabilir yani. Ama olursa da aklınızda olsun, onu da ayrı satıyorlar zaten. Bir de ısı ölçerli küvetler varmış. Yani onlar da bulunuyor zaten, alabilirsiniz isterseniz. Online'da da var bir sürü. Banyo için küçük kova.
Bebeğinize duş aldırmak için. Banyo havlusu birkaç tane. Bu tek parça banyo havluları var. Ben onları çok seviyorum. Bir iki tane aşağıda linkleyeceğim. Onlardan alabilirsiniz isterseniz. Onun dışında banyo kurulama örtüsü. Bu da banyo havlusu işlevi görüyor ama bundan da alabilirsiniz. Müslin olanları da var. Banyo süngeri, banyo köpüğü isterseniz, banyo şampuanı, masaj kremi yine banyo setinizin yanında durabilir. Ve işte bir takım kremler banyo için olan, banyodan sonra kullanmanız için. Bu arada banyo süngerinde burada çok güzel markalar var aslında Türkiye'de satılan. Bir de ben Frida Baby'nin Skin Soother'ını aldım Amerika'dan. O da güzel bir şey gerçekten. Temizlik ürünlerine geçiyoruz. Temizlik ürünlerinde organik deterjan, organik yumuşatıcı, organik leke çıkarıcılar varmış. İhtiyaç olursa organik leke çıkarıcı. Islak mendil, ıslak mendil kutusu hem evde bulundurabileceğiniz hem de taşınabilir daha pratik olanları var ıslak mendil kutusunun. Çöp kovası bezler için. Bunu direkt bezler için olanlarında var. Hani koku geçirmeyen vesaire alabilirsiniz. Ama gerek yok derseniz normal çöp kutusu da olur yani orada. Çöp poşeti, biberon ve emzik temizleyici. Bu arada hava sürekli karanlık oluyor. Anlamadım. Neyse. Hava karanlık oldukça benim gözlerimin altı morarmaya başlıyor. Halbuki bu kadar mor görünmüyor normalde. Neyse. Önemli değil. Şu an biz bizeyiz zaten. Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Biberon ve emzik kurutucu bu yeşil çim gibi şeyler var ya, onlarda. <laughs> Bunun marka satılıyor genelde. Onun dışında sterilizör alabilirsiniz. Biberonları sterilize etmek için ve kurutmak için. Biberon temizleme fırçası ihtiyaç olabilecekler arasında. Ve anne bebek bakım çantası. Bunu resminde koyacağım birazdan. Çok yakın bir arkadaşımız önerdi. Böyle her şeyinizi koyabiliyorsunuz içine, işte kremler, bezler falan. Hani böyle bebek bakım çantası evde de böyle taşınabilir bir şey. Her yere götürebiliyorsunuz. Nerede değiştirmek isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Ve çok da böyle her şey böyle toplu yerli yerinde oluyor. Yani istediğinizde elinize atıp böyle cepli bir şey alıp istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu da ekledim listeme. Şimdi uyku kategorisine geçiyoruz. Uyku kategorisinde yeni doğanlar için biliyorsunuz kundak öneriyorlar. O yüzden kundak yazdım. Uyku tulumu. Uyku tulumlarını çok araştırdım ve bayağı bir insana sordum. Çok güzel markalar var. İşte Ergo Pouch var, başka markalar var. Amerika'dan aldım birkaç tane. Uyku tulumları çok önemli çünkü uzun bir süre uyku tulumu kullanıyorlar. Biliyorsunuz bu üstlerini örtmek onlarda sakıncalı olabiliyor, özellikle yeni doğanlarda. Reflü yastığı, yan yatış yastığı, kafasının arkasının düz olmaması için hani yan yatış yastığı gerekiyormuş yeni doğanlarda. Valla uykuda çok fazla bir şey yazmamışım <laughs> nedense. Burada birkaç tane eksiğim olabilir, onlara bakacağım. Snuggle Me Organic yazmışım. Bu da Amerika'dan. Burada var mı emin değilim. Devam ediyorum. Şimdi bebek odası ve mobilya kısmına geliyorum. Mobilya kategorisi. Bu herkesin herkese değişebilen bir şey biliyorsunuz ki. Ben burada yazdım, hangilerini alıp kullanacağımı bilmiyorum. Muhtemelen birine yaptıracağım zaten. Ama ben Tuşu'nun odasının Montessori stilinde olmasını istiyorum. Hatta ilk başta beşik yerine tamamen Montessori stili bir yatakla başlamak istiyorum. Yeni doğan sürecinden itibaren. O yüzden beşik almayacağım.
O deneyimlerimi size ayrıca sonra paylaşacağım. O yüzden bir tane Montessori yatak. Bir adet dresuar zaten, bir adet dolap. O dresuarın üstüne işte bez vesaire kıyafet değiştirme ünitesi. Bunu da bir arkadaşım söyledi. Türkiye'de normalde standart boyutlarda yapıyorlarmış ama onu biraz daha geniş yaptırırsanız eğer hani bir marangoza vesaire yaptıracaksanız çok daha rahat oluyormuş. Daha geniş yaptırabilirsiniz o yüzden. Onun dışında Montessori kitaplık, birkaç tane dekoratif şey böyle halı olabilir. Biz zaten Turşu'nun odasını orman temasında yapacağız yani. Jungle temasında yapacağız. O yüzden ona göre farklı renklerde güzel seçimler yapacağız diye düşünüyorum. Bir de bir tane emzirme koltuğu olabilir ama şeyi de öneriyorlar. Emzirme koltuğu yerine böyle biraz da ayaklarınızı uzatabileceğiniz bir koltuk da öneriyorlar aynı zamanda. Akşam mesela gittiniz, baktınız, geldiniz hani ya da orada uyumanız gerekti vesaire. O koltuğu kullanmak daha konforlu olabiliyormuş hani normal bir koltuğa göre. Mobilya kısmına anne yanı beşik de yazdım ama ben şu an bilmiyorum kullanacak mıyım? Bir arkadaşım veriyor bana. Herkes çok öneriyor ama hiç kullanmayan da arkadaşlarım var. Ve ben de aslında ilk baştan Turşu'nun odasına yapmasını istiyorum. Belki benim için daha zor olacak git gel yapmak. Ama belki de kullanacağım, bilmiyorum şu anda. O süreci yaşarken görmek istiyorum. Çünkü çok da bir şey fark etmiyormuş aslında diyorlar. Ama onu da bilmiyorum. Yani bunları diyorlar, diyorlar, diyorlar diye size anlatıyorum. Ama deneyimleyince görüp size paylaşacağım. Bir de Turşu'nun odası için aslında hem zaten bir blackout perde gerekiyor bence bebek odalarına. E, karanlık ve bu hani karanlık aydınlık olayını anlasınlar diye. Çünkü gündüz vakti de uyuyorlar. Hani uyku saatlerini anlasınlar diye daha doğrusu. Bir de ışığın dimmerlı olması bence önemli odada. O da aklınızda olsun yani hani böyle ayarlı açıp kapama kısmı önemli oluyor. Zaten hani yatak, çarşaf vesaire onları söylemiyorum. Mobilya kısmına ana kucağı yazmışım. Ana kucağında Baby Björn alacağım bu arada. Onu şu anda karar verdiğim için söylüyorum. Kullanan çok arkadaşım var ve çok memnunlar. Ve taşınabilir bir şey yani bir yere seyahat ettiğinizde de onu kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi lojistik kategorisine geliyoruz. Bence en zor kategori bu. Çünkü bebek arabası seçmek aşırı zor. Bir adet bebek arabası. Bebek arabanızın hani kendi tercihinize göre, biz çok seyahat eden bir çift olduğumuz için ve çok fazla böyle işte doğayla iç içe olmayı seven bir çift olduğumuz için Turşu'nun da öyle olmasını istiyoruz. O yüzden onu sürekli doğaya çıkarmak istiyoruz ve hani bebek arabasının tekerlerinin büyük olması gerekebilir. O yüzden seyahat tipi de bir bebek arabası gerekebilir. Yani bir tane bebek arabası, bir tane seyahat tipi bebek arabası. Bir tane araba koltuğu bebek için. Bunları böyle set şeklinde satıyorlarmış. Bunun hakkında ayrı bir video kesinlikle yapacağım. İnanılmaz araştırıyorum, inanılmaz soruyorum ve çok çok önemli yani hani. Ve bence çok fazla çeşit olduğu için hani biraz yandan da sinir bozucu bebek arabası seçmek. Bu arada şöyle bir şey, yani Türkiye'de az çeşit var tabii düşününce. Yabancı özellikle işte bu Bugaboo'lar, Cybex'lerin yeni modelleri gelmiyormuş şu anda. Hem işte dövizden dolayı hem pandemiden dolayı zannediyorum ki. O yüzden yine burada az çeşit var. Yani az çeşitinden seçmek tabii ki daha kolay ama yenileri gelse tabii ki daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Arabada bebeğinizi görmek için araba aynası bebeğinizin oraya koymak için. Bebek arabası için organizer'lar var onlardan. Yine lojistikte kanguru ve slingleri yazdım. Bunlar bence çok önemli. Babalar için de güzel oluyor bence onların Da deneyimlemesi ve o hissi edinmeleri için. Ve bez çantası, yanınıza taşıyabileceğiniz bir çanta. Bu arada elektronik kategorisine geçiyorum. Elektronik kategorisinde bir adet oda ısı ölçeri. Bu bizde var, o yüzden almadık ama aklınızda olsun. Çünkü bebeklerin belli yaş aralıklarında belli sıcaklıklarda olmaları gerekiyormuş. O yüzden bu önemli. Ortam termometresi, nem ölçer diye de geçiyor. Bir adet monitör bebeğinizi izlemek için. Ev için kamera sistemi isterseniz bir kamera sistemi. White noise aleti bebeğinizin uyuması için. Elektronikte de şimdilik bunları yazmışım. Muhtemelen birkaç eksik olabilir. Onlara da bakacağım. Ama Amerika'dan aldığım birkaç tane elektronik şey de var. Onları da şimdi paylaşacağım birazdan sizle. Beslenmeye geçiyoruz. Beslenmede şöyle. Bu da yine tercihe bağlı. Bazı anneler biberon kullanmak istemiyor. Ama ben biberonu yazdım. Cam biberon. Kesinlikle ve kesinlikle cam biberon öneriyorum. Biberon ısıtıcı ihtiyacınız varsa, emzik kullanmak isterseniz emzik, onda da yeni doğanlar için Mem marka emzikler çok öneriliyor. Onlardan alacağım. Emzik tutacağı, emziği koymak için küçük çantalardan. Dışarıda biberon kullanacaksanız termos. Beslenme de bu şekilde. Özellikle yeni doğan için hani ileride hani katı gıdaya geçince çok daha farklı şeylere ihtiyacımız olacak çok yüksek ihtimal ama şu an için bunları yazdım minimalist olarak da. Devam ediyorum. Bir sonraki kategorimiz. Giyim kategorisi. Bu çok göreceli bir kategori. Şimdi şöyle, ben yeni doğan için kendim özellikle neredeyse hiçbir şey almadım <laughs> şu ana kadar. Çok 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 böyle beğendiğim küçük minnoş şeyleri aldım turşuya onları görünce. Ama o kadar çok fazla hediye geldi ve özellikle o kadar çok fazla çok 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 yakın, çok sevdiğim arkadaşlarım bana bebeklerinin kullandıkları yeni doğan şeylerini verdiler ki o yüzden bence şu an benim hiçbir şey almama gerek yok. İlk üç ay en azından hiçbir şey almama gerek yok bence. Ama ben yine de size nelere ihtiyaç olabileceğini paylaşıyorum. Hastane çıkış seti, bu önemli oluyor zaten. Bir iki tane bundan gerek. Kısa kollu atletler, uzun kollu atletler. Bunları daha çok fermuarlı öneriyorlar. Fermuarlı olabilir, çıt çıtlı olabilir. Tamamen sizin tercihiniz ve nasıl kullanmak isterseniz. Bu envelope tarzı, bu zarf tarzı atletler, zarf tarzı e, kıyafetler. Özellikle yeni doğan bebeklerde hani kafasından geçirmeye korkan anneler için biraz öneriliyormuş. Bana en çok arkadaşlarım böyle bu beyaz giy çıkar atletleri önerdi. Beyaz kısa kollu veya işte kolsuz vesaire veya uzun kollu. Çünkü çok fazla giyip çıkarıyor. O yüzden böyle çok ekstrem pahalı şeyler almanıza gerek yok bence. Çünkü onlar hani bir şekilde çok fazla giyinecek, çıkarılacak ve ondan sonra belki de hiç kullanılmayacak diye düşünüyorum. O yüzden çok uygun fiyatlarda şeyler almak daha mantıklı olabilir. Uyku tulumundan uyku kısmında bahsetmiştim. Ondan tekrar bahsetmeyeceğim. Müslin örtüler çok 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 işe yarıyormuş. Ondan sonra battaniyeler. Zaten muhtemelen ailelerimizde battaniye dikenler olacaktır. Onlara şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Dışarıda giymek için özellikle kış ayları soğuk zamanlarda astronot tulum. Ağız bezi, omuz bezi. Bunlar önemli ve kritik. Bunu giyme yazmışım, niye bilmiyorum. <laughs> Alt değiştirme pedi, bu da var. Bu önemli.
Önlük gerekebilir. Belki yenidoğan kısmında değil ama biraz daha ileriki zamanlarda. Ben Dölepen markasını çok seviyorum. Lütfen bakın. Oradan birçok şey almak istiyorum. Birkaç bir şey de aldım. Çorap. Ondan sonra yine giyme çarşafı yazmışım nedense. Ve dışarıda hani hava soğuk olursa outdoor eldiven, şapka önemli olabilecek ürünler arasında. Bu arada hastane çıkışı setinde genelde bu bebeklerin eline giydirilen eldivenlerden koyuyorlar. Hani yüzlerini çizmesinler diye. Ama onlar biraz bu bebeklerin sinir sistemi için çok iyi değilmiş. Bu konuyu biraz araştıracağım ama ben o eldivenleri kullanmak istemiyorum. O yüzden o eldivenleri hastaneye götürmeyeceğim. Bebişin hemen tırnakları törpülenir bir şekilde, bilmiyorum. Ama o eldivenleri kullanmak istemiyorum. O yüzden o benim doğum çantamda kesinlikle olmayacak ürünler arasında. Bir de şey kısım var işte, ne bileyim bebek güneş kremi, işte D vitamini damlası gibi. Onlara hiç girmiyorum. Onlar ayrı bir konu. Bir de Amerika'dan aldığım ürünler var. Aslında onları başka bir videoda sizle paylaşabilirim. Ama burada hani burada olmayıp orada olan ne alıyorum diye sorarsanız daha çok elektronik ürünler alıyorum. Bu işte monitörü oradan aldım. White noise aletini oradan aldım. Bir tane akıllı çorap aldım. Owlet marka. Onu da size paylaşacağım ayrıca. Bebeğinizi galiba bayağı bir süre giydirebiliyorsunuz on sekiz aya kadar. Bir akıllı çorap burada gösteririm şimdi. O mobil uygulamayla konuşuyor ve o oradan hani bebeğiniz uyurken örnek veriyorum işte vücut ısısını size söylüyor, nabzını ölçüyor, hani acil bir durum olursa hemen haber veriyor, işte sizi uyarıyor, hareket ederse uyarıyor vesaire gibi böyle bir takım güzel özellikleri var. Onun gibi şeyler aldım. Hani burada olmayan daha çok. Birkaç bir şey daha alacağım. O yüzden hepsi gelince onları size göstererek paylaşmak istiyorum başka bir videoda. Bir de e, bu tabii ki yine tercihe bağlı ama ben çok fazla İngilizce kitap alıyorum. Yani benim şu an turşu aldığım en fazla şey kıyafet falan değil, İngilizce kitap. E, onları şimdi okumaya da başladığımı söylemiştim size Instagram'dan. O yüzden bence ihtiyaç listenize İngilizce kitap, normal kitap, yani kitap da ekleyin diye size tavsiye etmek isterim. Özellikle yeni doğanlar ilk başta siyah beyaz şeylere daha çok dikkat ediyorlarmış, görüyorlarmış. O yüzden siyah beyaz kitaplar onlar için güzel olabilir. Benim anne bebek ihtiyaç listem bu şekilde, özellikle hamilelik sonrası süreç için. Anne kısmını hiç koymadım buraya. Daha bebek kısmını koydum. Anne kısmında da işte doğum sonrası korsesi gibi şeyler var. Onları ayrı paylaşacağım. Şimdi benim burada unuttuğum şeyler olabilir. E, listemi yapmaya devam ediyorum ama bence hani düşünüyorum böyle hani böyle çok ekstrem farklı bir şeye ihtiyaç yokmuş gibi hissediyorum. Bir de ekstrem fazla bir şey almamak lazım bence. Özellikle bu yeni doğanlarda daha minimalist takılmak lazım. Çünkü çok hızlı büyüyorlar. Bunların hepsini düşünerek hareket etmek gerekiyor. Şimdi bu taşınma sürecimiz bitsin. Almaya başlayacağım. Ondan sonra markaları da size tek tek Instagram hesabımdan paylaşacağım. Dediğim gibi başka bir öneriniz olursa lütfen ve lütfen ya Instagram'dan ya buradan yorumların altına yazın. Şu da gerekiyor olabilir, şu da gerekiyor olabilir diye. Onları da mutlaka değerlendirmek isterim. Burada amacımız deneyim paylaşmak. Biliyorsunuz ki anneler olarak hep birlikte deneyimlerimizi paylaşalım.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de ben Instagram'da da günlük olarak hem ne yediğimi, nasıl beslendiğimi, neler yaptığımı orada biraz böyle sağlıklı tarifler vesaire de paylaşıyorum. Bir yandan turşuyu da paylaşıyorum. Doktor randevularımı, her şeyi oradan da paylaşıyorum. Oradan da beni takip etmek isterseniz her zaman beklerim. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum ve güzel bir pazar olsun diyorum. Hoşça kalın. Ya aslında videoyu bitirmiştim <laughs> biraz önce ama hızlıca böyle bir karnımı da göstereyim size. Şu an yirmi üç haftalık turşu bayağı kendini göstermeye başladı. Geçen Instagram'da da paylaşmıştım. O yüzden şu an size kısaca karnımı da göstereceğim buradan.